doksan ikili yıllarda Ümraniye Merkez Kur'an Kursu'ndaydım. Eğitimlerimiz karşıda devam etmişti Fatih'te. Sonra Ümraniye'ye geldik. Orada eğitim devam etti. Sonra bu bölgelerde çalışmalar nasip oldu. Neyse, hayat böyle devam ediyor. Allah yolunda nefes tükettirsin. Orada Arapça, İslami ilimler, fıkıh çalışmaları, bizim Çınaraltı, Ümraniye Çınaraltı'nda orada derslere, ders halkaları oluyordu. Bizim Recep hocalarımız mesela Ömer Keleş hocalar, Allah hepsine hayırlı ömürler versin. Orada ilmi çalışmalar yapıldı. Katılıyordum. Ve orada merkezde bulunan cami görevlileri, hoca efendiler, onlara tefsir dersi yapıyorduk. Toplanıyorlardı. on on beş kişi oluyordu. Her gün tefsir dersi yapıyorduk. Tefsir yaparken o merkezde bulunan hocalardan bir tanesi, eğer dinlerse hatırlar kendisi de. Ya dedi ki burada dedi Aleviyim diyen birisi var. Adam okumuş, bir şeyler iddia ediyor. Biz ona yani ikna edici cevaplar yetiştiremedik. Senin yanına gelsin. Buyursun gelsin. Geldi. Şimdi bazı meselelerde ayrıntıyla uğraşmaya gerek yok. Ana hatlarıyla gitmek lazım. Şimdi baktım adam hakikaten efendim İslam tarihini incelemiş, efendim İslam'ı biliyor, Aleviliğin ne olduğunu, Hazreti Ali ile alakalı meseleleri vesaire, oradaki işte Sıffin'dir vesaire savaşları biliyor falan. Bunlar ayrıntı. Ben kendisine dedim ki meseleyi uzatmaya gerek yok. Dersteydim, çıktım, sana vakit ayırıyorum. Şunu söyleyeceğim. Şimdi bu ayet-i kerime ile alakalı. Dedim ki Yahudiler diyor ki kitabım Tevrat, peygamberim Musa Aleyhisselam. Hristiyan diyor ki peygamberim İsa, kitabım İncil. Ben de diyorum ki kitabım Kur'an, peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bana kitabın ne, peygamberin ne söyler misin? E, Bekta, Hacı Bektaş Veli dedi. Ya Hacı Bektaş Veli bir Allah dostudur. Yani peygamber değil, öyle bir kitap falan yok. E şimdi eğer kitabım Kur'an, peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyorsan o zaman Müslümanım de. Başka bir isim niye takıyorsun? Şiadır, Alevidir, bu isimleri niye kullanıyorsun? Müslümanım. Huve semmâkumul müslimin. Allah bize Müslüman ismini taktı. Ayettir bu. Allah bize bu ismi taktı. Yani ismin bu. Siz dedim nesiniz? Söyler misin bana? Kitabın ne? Peygamberin ne? Döndü bana. Ya ben de dedi bu yolun batıl olduğunu biliyorum ama ya Müslümanım desem sizin gibi yat kalk namazla uğraşacağım dedi. Yani yani yat kalk namazla uğraşacağım dedi. Şimdi özde herkes neyin doğru neyin yanlış olduğunu biliyor. Sonra dedim ki e siz diyorsunuz ki ben böyle bir yol tutturdum, bu yolda gideceğim. Eviniz ne tarafta dedim. Şu tarafta dedi. Dedim buradan çıktın, o tarafa gidene kadar kafan döndü, bu tarafa gidiyorsun. Ben de diyorum ki beyefendi sizin eviniz o tarafta, sen bu tarafa gidiyorsun. Yok yok ben bir yol tutturdum gidiyorum der misin? Demem. Niye? Evin o tarafta değil, dönersin. Dedim cennet o tarafta değil, cennet bu tarafta. Dön bu yoldan. Tamam döndüm dedi, söz dedi. Dedim senin dönmen yetmez, sülaleni de çevireceksin dedim. <laughs> Ona da söz verdi. Öyle bir hatıra yaşamıştık. Şimdi adam diyor ki şuyum bu, o sen bilirsin. Ama o yol cennete gitmez. Benim dinimde çalgılar, çengiler, böyle bağırmalar, çağırmalar. Şimdi bakıyorsunuz o Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Efendimizin şehitliği meselesi. E şimdi bağırıyorlar, çağırıyorlar, bilmem neler yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ya Hazreti Hüseyin radıyallahu anh, bak bizim her tarafımızda, camilerimizde Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Hazreti Ali, bütün insanlar bu isimleri çocuklarına takar. Hazreti Hüseyin'i şehit eden o zalimler kim ise ona kim sahip çıkar ya? Yani tarih boyunca kim zalimin yanında durmuştur? Madem sen Hazreti Hüseyin'i sevdiğini söylüyorsun. Hazreti Hüseyin hayatı boyunca camide geçmiş ömrü, ibadette geçmiş. Adam Hazreti Ali'yi sevdiğini söylüyor. Hazreti Ali'yi seviyorsan Hazreti Ali camiye giderken hayatı boyunca namazda camide ömrü geçti ya. Böyle bir araya gelip Hazreti Ali'nin elinde saz falan yok. Hakaret sözü, ben hakaret etmiyorum. Bu yani Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz hayatı boyunca camide geçti. Şimdi o arkadaşa dedim ki sen niye namaz kılmıyorsun dedim o, işte o az önceki arkadaşa. Dedi Hazreti Ali camiye giderken öldürüldü. E, yemek yerken öldürülseydi ne yapacaktın dedim ya. Vallahi hiç bunu düşünmedim. O zaman düşün dedim. Biraz daha bunu düşün. Güya bir iddiada bulunuyor. Ya şimdi burada yani biz bir iddiada bulunmuyoruz. Bizim bir iddiamız yok. Ya beni yaratan Rabbim bana Habibim dedi Hazreti Muhammed tarafından sallallahu aleyhi ve sellem hükümlerini bildiriyor. Bunu yaparsan cennet vereceğim diyor. Yapmazsan cehenneme gidersin diyor. Karar senin arkadaşım. Birbirimize kızmayalım, bağırmayalım. Adam Yahudiyim diyor, sen bilirsin. Hristiyanım diyor, sen bilirsin. Şiayım diyor, sen bilirsin. Aleviyim diyor, sen bilirsin. Cennete gidemezsin. Kusura bakma. Her türlü işi yapacaksın, ondan sonra cennet. Yok, böyle bir şey yok. Cennetin yolu o yoldur. O yolda Kur'an'dır, sünnettir, peygamberin yoludur, sahabenin yoludur, Hazreti Ali'nin yoludur, Hazreti Hüseyin'in yoludur, Hazreti Hasan'ın yoludur. Radıyallahu anh. Hazreti Ali diyorsan dürüst ol o zaman. Hazreti Ali'ye uy, sıkıntı yok. Hazreti Hüseyin derler, Hazreti Hasan demezler. Hazreti Hasan'ı niye sevmiyorsun? O mesele de uzun bir meseledir. Hazreti Hasan radıyallahu anh Efendimiz Hazreti Muaviye ile ittifak etti. Orada kargaşa çıkmasın diye. Orada o mesele on saatlik bir meseledir. İşine gelene kadar şey yapıyorsun. İşine gelmedi mi orada hemen şerit değişiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Din bir bütündür. Hazreti Hüseyin'in vefatına, şehitliğine bu kadar feveran ediyorlar. Evet, yani yanlış yanlıştır, kötü kötüdür. Bütün şehitlerimiz, onları şehit edenlerin Allah müstahakını versin. Amin. Hazreti Hüseyin'e efendim o menfur işi yapanların Allah müstahakını versin. Kim bunlara sahip çıkabilir? Hazreti Hüseyin'i benden daha çok kim sevebilir? En çok Hazreti Hüseyin'i iman ehli sever. Dürüstçe seviyoruz biz. Hazreti Hüseyin'i seviyorum diyor. Konuyu açıyorum, dikkat. Bir salavat. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Hazreti Hüseyin'i seviyorum diyor. Tamam. Hazreti Hüseyin'in vefatından dolayı işte Aşura günlerinde ayinler yapılıyor, bilmem bir şeyler yapılıyor. Niye yapıyorsun? Hazreti Hüseyin. Kim bu? Hazreti Ali'nin efendim evladı. Peki Hazreti Ali kim? Hazreti Muhammed'in yeğeni sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ali'nin bir ünvanı yok. Resulullah Efendimizin damadı olması. Hazreti Hüseyin'in de bir ünvanı yok. Peygamber torunu olması. Hazreti Hüseyin şanını nereden alıyor? Şimdi biraz hani şey gibi, ders gibi ortaya koyalım. Hazreti Hüseyin şanını nereden alıyor? Peygamberden alıyor. Bir insanın vefatından dolayı, başına geldiği bir halden dolayı dinde feveran etmek varsa bu ünvanı Hazreti Muhammed'den alıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ımızın vefat ettiği pazartesi günü. E o zaman da orada feveran edelim. Bağırıp çağıralım. Ağıtlar yakalım. Ya bu işin aslı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem değil mi? E Resulullah'ımızın vefat ettiği günde böyle bir şeyler yapalım. Yok, dinde yok böyle bir şey. O zaman dinime mal edemezsin sen bunu. Bunları açık konuşmak lazım. Kalkıp da Hazreti Hüseyin'i benden daha çok sevdiğini de iddia edemezsin. İsa Aleyhisselam'ı Müslümanlar mı doğru seviyor, Hristiyan mı doğru seviyor? Cevap verin.
Musa Aleyhisselam'ı Müslümanlar mı doğru seviyor, Yahudi mi doğru seviyor? Cevap verin. Hazreti Ali'yi Müslüman mı doğru seviyor yoksa Hazreti Ali'nin peşine gidiyorum diyen, sen Hazreti Ali diyorsun ama lafızda kalıyor bu iş. Hazreti Ali'yi seviyorsan onun gibi oruç tutacaksın. Ramazan'da oruç tutardı. Onun gibi namaz kılacaksın. Hazreti Ali'nin yolunda senin yolun çıkmaz. Hazreti Hüseyin'i şehit edenlere kim sahip çıkıyor? Hangi Müslüman sahip çıkıyor? Hazreti Hüseyin demekten başka ne diyebiliriz ki biz? Bütün camilerimizde Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Hazreti Ali, Ebu Bekir Sıddık, bunların efendim levhaları, altın levhalar var mı yok mu? Cevap ver. Sen kalkıp Hazreti Hüseyin'in sevgisini bana mı anlatacaksın? De git oradan ya. Ömründe namaz kılmasın, ömründe ibadet etmezsin, ömründe efendim oruç tutmazsın, ömründe ibadet bilmezsin. Kalkmışsın bana Hazreti Hüseyin diyorsun. Ya bırak bu istismarları ya. Yeter artık ya. Düşün yakamızdan ya. Hazreti Hüseyin benim. Hazreti Ali benim. Bunlar bize ait ya. Benim kutsalımı alma ya. Git kendine başka bir, bir şey bul. Allah dinimizi istismar edenlerin şerrinden muhafaza eylesin. Oradan kalkıyorsun, bütün Müslümanlara saldırıyorsun, hakaret ediyorsun falan. Bu niye yapıyorsun? Niye böyle ikilik çıkartıyorsun? Bütün Müslümanlara diyemiyorum o kelimeyi, Yezid demeye kalkışıyorlar. Hangi Müslüman katil olmak ister? Bunu kim yapabilir? Hangi Müslüman yapabilir? Bazı meseleleri net cümlelerle anlatmakta fayda var. Şimdi yurt dışından mesela gurbetçiler geliyorlar, ziyaret ediyorlar. Her gelen diyor ki ya hocam net konuşmandan dolayı biz çok çok sana teşekkür ediyoruz. Net konuşmak lazım. Yani cümleleri evirip bükmüyorum. Hakaret suçlu. Ben hakaret etmiyorum. Hazreti Ali diyorsan tamam. Ne dediğin güzel bir şey Hazreti Ali. O zaman Hazreti Ali camiye gidiyor ya. Bir defa şehit olduğu istikamet cami istikameti. Ömründe camiye gittin mi? Cami bilir misin? Ondan sonra diyorsun ki ben şuyum buyum. Yapma bunu. Yapma. Hipnotize olmayın. Açıkça söylüyorum. Bütün ölçü dindir. Ahkamı dine bakacağız biz. Dini bin İslamiye kim uyuyor, kim uymuyor. Bu ölçüyle gideceğiz biz. İşte mesela sabahtan beri konuştuk. Şia dedi, Alevi dedi, şu oldu diyebilirsin. O senin kararın. Ben dine bakarım. Yaptığın dine uyuyor mu, uymuyor mu? Adam Aleviyim diyordur. Yaptığı birebir dine uyuyor. E o zaman Müslümanım de bitir bu işi de. Gelmişim buraya kadar madem kapıya. Aç, açtık kapıyı, buyur gel. Herkese cennette yer var. Allah hepimizi cennetine dahil eylesin. Amin. Cennetin yolu bu.